Merhaba arkadaşlar, ben Noob ama Gururlu kanalından Hüseyin. Bugün hep birlikte insanlık ırkını yok etmeye çalışacağız. Arka planda da gördüğünüz kırmızı efektler falan onu andırıyor sanırsam. Bugün Steam'de indirimdeki oyunlara bakarken Plague Evolved oyunu ile karşılaştım. İçeriğini falan inceledim. İnternetten de birkaç oyunla ilgili video izleme fırsatım oldu. Oyun bayağı hoşuma gitti. Aslında hoşuma gitmesi iyi bir şey mi bilemiyorum ama sonuçta dark humor dedikleri, Türkçeleştirmek istersek de kötü mizah diyebileceğimiz temalı. Oyun içerik olarak dünyaya bakteri gönderiyoruz. Bu gönderdiğimiz bakteriyle bütün insanlık ırkını yok etmeye çalışacağız. Bakteri dışında virüs, mantar gibi diğer farklı seçeneklerde de virüsler gönderme şansımız var ama şu an oyunda çok ilerleme kat edemediğim için sadece benim kullanabileceğim bakteri özelliği açık. Aslına bakarsanız birkaç kere oyunu oynama fırsatım oldu. Hepsini de kaybettim. Umarım bu defa oyunu kaybetmeyiz. Bakteriyi seçerek ilerliyorum. Gen ekleyemiyorum şu anda oyun çok başlarında olduğum için. Oyun zorluk olarak da kolay da hiçbir insan elini yıkamıyormuş. Araştırma doktorları çalışmıyormuş. Hasta insanlarla da birbirleriyle kucaklaşıyormuş falan. Bu çok basit olacağını düşündüğüm için oyunu normal zorluğa getiriyorum. Halkın yüzde altmış yedi nokta üç ellerini yıkıyormuş. Doktorlar haftada üç gün çalışır diyor. Zaten normal modda da hiçbir şekilde galip gelemediğim için zoru açıp da <laughs> denemenin bir mantığı yok herhalde. O yüzden normal zorlukta açıp başlayalım. Şu an virüsümüzü adlandırmamızı istedi. Virüsün adını Kardan Adam olmasını istiyorum. Kendi nickimizle adlandıralım. Evet, yeni bir bakteri oluşturdum. Şu an hangi ülkeden başlamak istediğimi seçmemi istiyor. İspanya'dan başlamak istiyorum. İspanya'ya baktığım zaman deniz yolları ve karayollarına yakın diye burayı düşünüyorum. Nüfusu elli yedi milyon nüfusu varmış. İyi bir start olur herhalde. Evet. Kardan adam ilk insanı hasta etmiş. Zayıf ve sıcağa alışık, daha fazla insana bulaşmak için D N A puanlarıyla evrim geçirmeli diyor. Şu ekranda gördüğünüz şeylerle D N A puanları kazanıyoruz. Kazandığımız D N A puanlarıyla da hastalığımıza farklı özellikler falan katabiliyoruz. Şu an oyun çok başlarında olduğumuz için birazcık hızı arttıralım isterseniz. Çok az şey geliyor. Şu an dört D N A'mız oldu. üç kişiye bulaşmış hastalığımız.
Rastgele çıkan böyle D N A balonlarından da yine D N A kazanıyorsunuz. Zaten resimde de görüldüğü gibi. Şu an dokuz D N A'mız oldu. Oyunu durduralım. Bakalım ne alabiliyormuşuz. Hastalığın belirtilerine eklenti yapmak istiyorum. Tahriş olmuş mide bölgesine rahatsızlığa yol açar. Öpüşüldüğü zaman enfeksiyon yayma olasılığı küçük de olsa vardır. Bunu açalım. Zaten iki D N A istiyormuş. Özellikle yüksek yoğunluktaki, yoğunluklu kırsal kesimlerde patojenin çevreye enfeksiyon yayma olasılığı artar diyor. İspanya'da bunu açsak mı bilemedim. Cilt kabarcıkları ağrılı olur. Hastalığın bulaşma seviyesini arttırır. İğrenç ama bunu da açalım. Uyku yetersizliği insanları sinirli ve daha az verimli hale getirir. Bu da iyi bir özelliğe benziyor. Bunu da açalım. Evet. Şu an hastalığımıza bir sürü özellik kattık. İlerletelim. Yine hızını arttıralım. Kardan adam başarılı bir şekilde gelişmiş. Evet, şu an sadece beş kişi ve İspanya'da. Bilim adamları minyatür kara deliğe zararsız diyor. Bana ne faydası var o bilginin hiç bilemiyorum. Ama bir nevi biz de herhalde bilimle ilgilendiğimiz için bu tarz verileri veriyor. elli bin sınır muhafızı kötü çalışma koşulları yüzünden trafiği bozmak ve saldırmakla tehdit ediyor. Yine bana ne faydası olacak bilginin onu da bilemiyorum. Bakalım belki ilerleyen modlarda zorluk seviyesi arttıkça bunlar önemli bilgiler olabilir. İspanya enfeksiyonu yavaşlatan ilaç buldu. Umarım benim enfeksiyon değildir. Şu an on bir kişi de var zaten. İspanya yüksek kaliteli, zengin, sağlıklı, zengin bir ülkedir. Güzel çeviri yapmışlar burada. Hızlı bir yayılma için ilaç direnci yeteneğini geliştirmek gerekebilir. Not alalım. İlaç direncini geliştiririz o zaman. Şu an on tane D N A'mız daha birikmiş. on bir oldu. Şu an hastalık çok yavaş yayılıyor. Onu yayılmayı ilerletelim bakalım. Kuşlarla yayılma var. Hava yoluyla yayılma var. Kemirgenlerle. Şuradan baktığımız zaman en çok hava yolu bulaşıcılığını arttırıyor gibi gözüküyor. O yüzden hava yolunu arttıralım. Belirtilerden de geliştirebileceğimiz var mı bakalım. Yok. Hepsi fazla D N A gerektiriyor. Geri dönüp oyun hızını birazcık daha arttıralım. onuncu aya gelmişiz. beş ay, beş aya da on yedi kişiye bulaşa-, bulaşmış hastalığımız sadece. yirmi kişi, yirmi bir kişi. Evet, on üç D N A puan daha kazanmışım. Bunları da nedensiz hayal görme ve mental belirtiler. Kurbanlar kendilerini tedavi görmeye teşvik edenlere ya da işbirliği yapmaya çalışanlara itimat etmezler. Çok iyi. Biz insanların tedavi olmasını istemiyoruz zaten. Bu özelliği de kattık.
Şu an durduralım. dokuz D N A ile yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Yayılma hızını artırmak istiyorum. Çiftlik hayvanları enfeksiyonlara karşı hassaslaşır diyor. Çok az veriyor. Kan yoluyla bulaşmada on D N A toplarsam böcekler daha fazla artıracak gibi. Kuş. Şu an tercihim böceklerden yana kullanmayı düşünüyorum. O yüzden birazcık daha D N A kazanalım. Azıcık ilerlesin. Evet, on D N A'mız oldu. Böcek yoluyla da yayılmayı arttırdık. Oyun birazcık hızlandıralım. Şu an hastalığımız sadece kırk beş kişide, elli bir kişi. Ama sadece İspanya'da, daha dünyaya açılamadık. Bakalım bu hastalardan bir tanesi uçağa binip veya gemiyle bir yerlere gitseler de dünyaya açılsak artık. Azıcık daha hızlandıralım oyun hızını. Oyun başlarında olduğumuz için. Köşedeki i tuşuna tıklayarak ülkeler hakkında bilgi alabiliyormuş. Information'dan klasik i harfi yine. Şaşırtıcı. Kardan adam D N A puanları kullanmadan terleme belirtisi geliştirdi ve mutasyona uğradı diyor. Bakalım mutasyon nasıl bir etki yapıyormuş bize. Paranoya'yı ben açmadım. Evet, terleme. Terleme nedeniyle sıvı kaybı, yetersiz hijyen kalitesiyle enfeksiyon oranları artar. Soğuk ülkelerde daha tehlikeli. Çok güzel oldu. Hastalık genelde Danimarka'ya yayılmada sıkıntı çıkarıyordu bize. Umarım Danimarka'ya gidebiliriz. Kardan adam iki yüz on yedi kişiye bulaştı. Yüzlerce kişiye bulaştı diyor. Ama hala dünyaya açılamadık. İspanya'ya sıkışıp kaldık. Henüz tedaviye başlanmamış. yedi D N A'mız oldu. Oyunu biraz hızlandıralım. Bakıyoruz. Texas silahlarının yasaklanması için oy verdi. Evet, yine çok önemli bir bilgi buradan geçildi. Şu an bin dört yüz kişiye ulaştı. Şu an hastalığımız çok yavaş yayılıyor. Yayılma yönünde hızlandırıcı önlemler almalıyım. Evet. Binlerce kişiye ulaşmış. beş bin yedi yüz kişi. on bir D N A'mız oldu. Bakalım yayılmayı artırabilecek bir şey alabiliyor muyum? Böceklerdeki ama kuşlarla da aktarmak istiyorum ben. Çünkü Danimarka'ya ulaşma yolu genelde kuşlardan geçiyor. Oynadığım birkaç oyunda onu fark ettim. O yüzden bir D N A daha bulmam lazım.
Şu an İspanya'da on beş bin kişi, on altı bin kişiyi hasta etmişiz. İspanya'nın nüfusu ne kadar? elli yedi milyon doksan bir bin sağlıklı kişi varmış. Henüz virüsümüz, virüs değil daha doğrusu bakterimiz çok da başarılı değil. Evet, birazcık daha hızlandıralım oyunu. elli bin hastamız var artık. Bunlardan birisinin bir uçağa binip başka ülkelere gitmesi gerekiyor. Kardan adam D N A puanlarını kullanmadan kusma belirtisi geliştirdi ve mutasyona uğradı. Bakalım mutasyon ne yapıyormuş kusma belirtisi diyor. Şuydu sanırım. Hastalığın bulaşıcı materyalini kusmuk ile atarak, evet, çok güzel özellikler katmışız yine. yüz yirmi bin, yüz otuz bin. Hala İspanya'dayız ama. Henüz dünyanın başka ülkelerine geçiş yapamadık. Fransa artık hastalıklı. Yaratın. Evet. Fransa'ya ulaşabildik. Bakalım Fransa'da bir kişi hastaymış şu anda. Almanya'da beş kişi. Evet, Avrupa'ya açıldık artık. Oo, Japonya'ya da ulaştık. Artık on üç D N A'mız olmuş. Durdurayım oyunu bir. Artık dünyanın çeşitli bölgelerine açıldığımız için bütün iklimlere karşı korunmak için bakteriyel kabuk oluşur. Geliştirelim hastalığımızı. Farklı iklimlerde de yaşayabilsin. Baktığımız zaman gerçek iklimlerde çok farklı olacağını sanmıyorum. Genelde aynı enlemdeler ama yine de oyun o kadar inceliklere girmiş midir bilemiyorum tabii. Şu an İspanya'nın beş buçuk milyonunu hasta etmişiz. Ama dünyaya yayılmakta biraz yavaş kaldık. Bulaşıcı hastalığın yayılma hızını da arttıralım. Kemirgenlerle de hastalığımız bulaşsın artık. Evet, oyunu birazcık hızlandıralım. Kardan adam dünyada veremden daha fazla insana bulaşmış. Çok bulaşıcı bir hastalık. Çok bulaşıcı bir hastalık diyor ama ben göremiyorum. Sadece İspanya'ya etkimiz altına alabildik. Evet, Amerika'ya da virüsümüz ulaştı. İspanya hükümeti normal sağlık kontrolü yaparken bir doktor yeni hastalık buldu ve kardan adam olarak adlandırdı. Genelde zararsız görünüyor ama daha fazla incelenmeli. Diğer ülkelerde de bu hastalık bildiriliyor. İnceleyin bakalım. İspanya'nın yarısı, neredeyse yarısını ulaştırdık hastalığımızı.
on iki D N A'mız olmuş. on iki D N A ile yapabileceğimiz bir şey var mı? Hava yoluyla arttırırsak daha fazla bulaşıcılık olacak gibi. Ama bu hem bulaşıcılık hem de şiddetini artırıyor hastalık. Ve ölümcüllük de katacak sanırım. Artık yavaş yavaş hastalığımızın insanları da öldürmesini istemeliyiz. İlerletelim. Biraz daha fazla D N A'ya ihtiyacımız olacak onun için. İspanya kardan adam tedavisi için ilk ilgililere tedaviye başladı. Fazla fon olmadığı için uzun bir süre beklenecek. Tedaviye başlıyorlar. Bizim hızlanmamız lazım. Evet, şu an on sekiz D N A'mız oldu. Oyunu durduralım. Ölümcüllük de katmak istiyorum artık. Dünyada yeterince. Ama şu an katsam hemen tedaviye çalışmalarına başlayabilirler. O yüzden ölümcüllüğü birazcık daha beklesem mi diye düşünüyorum. Önce şiddetini artıralım. Evet, üst derideki bozulma büyük açık yaralara devamını okumayacağım. İğrenç bir şeyler anlatıyor yine. Kardan adam korkunç hale geliyor. Kardan adam ne kadar insanın ölümüne sebep olursa insanlar tedavi bulmak için çok çabalayacaktır. Hastalığı geliştirirken bunu unutma-, unutmadık. O yüzden henüz ölümcül değil hastalığımız. İspanya havaalanlarını kapatıyor. İspanya'nın tamamı, evet, İspanya'nın yüzde yüzü bu hastalığımızı taşıyor artık. yirmi bir D N A'mız oldu. Bu D N A'ları da kullanalım. O şiddetini arttırıyormuş. Ölü doku. Geniş alanlı hastalık dokulara kan gitmez ve kangrenin ölümcül kaynakları olur. Hastalık taşıyan ve yayılmaya neden olan çürümüş cesetler geride kalır. Evet. Bayağı iğrenç şeyler ama otuz iki D N A toplayınca açalım onu. Kardan adam dünyada AIDS virüsünden daha fazla insana bulaşmış. Aşırı derecede bulaşıcı bir hastalık. Biliyorum. Çünkü ben yaptım. Evet. Artık hem bulaşıcı hem daha şiddetli hem de ölümcül bir hastalık haline geldi. Şuradan da görebiliyorsunuz artık dışında kırmızı görünmeye de başladı hastalığımız. Evet, şu an dünyanın her tarafına yayılıyor hastalığımız. Amerika'da sadece yüz yetmiş sekiz kişi hastaymış. Kardan adam salgının ilk ölümü Arabistan içinde olduğu doğrulandı. Bu kötü şans ya da berbat bir şeylerin başlangıcı mı? Bilemiyorum. Dünyanın sonu mu geliyor yoksa? Ama henüz Danimarka'ya ulaşamadık. Evet, Rusya'da ulaştı hastalığımız. sekiz kişi.
Kardan adam hastalığını gözlem listesine aldı. Şimdiden durum vahim. Hükümetler hastalığın durdurulamama ihtimaline karşı uyarıldı diyor. Evet, dünya ilaç üretimine başladı. O yüzden biz de ilaca karşı direnci açalım artık. Bunu geliştirelim. Şu an soğuk iklimi geliştirsem bilemiyorum ama henüz Danimarka'ya da ulaşmış değiliz. Önce hava yoluyla yayılmayı arttırmam lazım. Su yollarına katalım bence. Evet. Su yollarına kattık. Oyunumuzu hızlandıralım. Kardan adam çok hızlı öldürüyor. Afganistan ülkesinde insanlar ölüyor. Sağlıklı insanlar daha hızlı hastalık kapmaya başladı. Üzülüyorum insanlık için. A B D küresel tedavi çabalarına önderlik ediyormuş. Göndersin bakalım A B D. Bakalım. Evet, kırk yedi D N A'mız birikmiş. Bu D N A'ları hemen kullanalım. Belirtilerini. Rastgele baygınlıklar ve krizler yayılmayı arttırmıyormuş. Şiddet ve ölümcüllük oranını arttırıyor. Hastalığın bulaştığı deri kesileri acı verir. Devamını boş verelim. Anemi. Geliştirelim anemi. Sinir sisteminde aktif olan patojenler, evet, bulaşıcılık artıyor. Şiddet ve ölümcüllük. Bunu da alalım. Ve yeteneklerden zengin ülkelerde etkililiğini artırır. Antibiyotiğe karşı direnci de artıralım. Hastalığımız çok daha tehlikeli bir hale alsın. Şu an İspanya genelinde yaklaşık üç milyon insan ölmüş. Evet. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı hale gelmiş hastalığımız. Yine kırk dört D N A'mız birikti. Kardan adam, yani kardan adam yüzünden dünya çapında yetmiş beş milyondan fazla insan ölmüş. Kara ölümden daha kötü. bin üç yüzlü yıllarda ortaya çıkan vebadan daha tehlikeli hale gelmiş bizim hastalık. Evet, D N A puanlarımızı kullanalım. Tedavi sürecini yavaşlatalım. Ayrıca hastalığımızın hava yollarıyla yayılmasını geliştirelim. Hala Danimarka'ya ulaşabilmiş değiliz. Ya da Kanada'ya. O Kanada'ya ulaşmışız. yirmi bir kişi var Kanada'da. Ama Danimarka'da kimse yok. İspanyol gribinden <laughs> daha fazla kişi öldü. O yüzden İspanya'da başlattım zaten kardan adam. O gribi Alt edebilsin diye. Dünyada iki yüz on yedi milyon ölü varmış şu anda. Etrafta çıkan mavi balonlara, mavi ilaç baloncuklarına tıklayarak tedavi sürecini yavaşlatabiliyormuşuz. Burada ondan bahsediyor. Evet. Henüz Norveç'e, İran halkı kardan adam nedeniyle normal yaşamı yok olmaya başladı. Tedavi araştırması yavaş ilerliyor. Beklentimiz bu yönde. Bakalım bu ne? Ne taşınıyor buraya? Çiçek hastalığından daha fazla kişi ölmüş. Evet, beş yüz yetmiş beş milyon ölüye ulaştık. Evet. Ulaştım hastalığımız Danimarka'ya. Hayır. Danimarka'ya henüz ulaşamadık. Şu an o unutmuşum. yüz altmış üç D N A birikmiş. Kuşlarla ilerlemeye geliştirelim. Su yollarını geliştirelim. Bunu da geliştirelim. Danimarka'ya ulaşmamız lazım. Artık belirtilerde. Sindirim sistemin tamamen bozulması hastalığın atık suya bulaşmasına, susuzluğa, açlığa ve ölüme neden olur. Geliştirelim. Danimarka'ya ulaşmadan bütün insanlık ölürse nasıl olacak onu da bilemiyorum ama birazcık daha zorlaştıralım D N A araştırmasını. Evet, bunu da zorlaştıralım. Tedavi bulma olasılığı yavaşlasın. Şu an Rusya yayılan insanlar birçoğu ölüyor şu anda. Danimarka'ya henüz ulaşamadık. Yine hastalığın yüzde yirmi beşi tamamlandı. İzlanda hava yollarını kapatmış. İzlanda'ya nasıl bulaştıracağız onu da bilemiyorum. Evet. Sel felaketi. Sel felaketinden öldü. Bizim hastalıktan ölmedi. Mısır, Mısır'da kardan adam nedeniyle anarşi çıkmış. Artık tedavi araştırması yapamıyormuş. Tedavinin de yüzde otuz altısı bulundu. Ama henüz İzlanda ve Danimarka'ya ulaşamadık. Evet, Kanada'ya da ulaşmış görünüyoruz. İspanya'da hayat yok oluyor hastalığımızın başladığı yerde. Evet, bir devrin sonu diyelim. İç kanama belirtisi de gelişmiş hastalığımız. Durduralım. Hastalığımızı soğuk iklimlere dayanıklı hale getirelim. Belki de o yüzden Danimarka'ya ulaşamadık. Şu an evet, bunu da artıralım. Danimarka'ya ulaşmamız lazım, yoksa oyunu kaybedeceğiz. Pakistan hükümeti düştü. Pakistan'da hayat var mı? Kaybettim Pakistan'ı. otuz beş kişi kalmış zaten. Hükümet olsa ne olur, olmasa ne olur?
Kanada'da yok oluyor. A B D yok olmuş. Evet, Danimarka'ya ulaşamadan şu an Rusya hastalıkla mücadele. <laughs> Rusya yüksek enfeksiyonlu bölgeleri bombalamış. Bakalım. Şu an Arjantin yok olmuş. Ama Danimarka'ya ulaşamadık hala. Avustralya'da hayat yok oldu. Oyunu hızlandıralım. Tedavinin yüzde ellisi bulundu. Evet, kuş yoluyla yayılmayı... Hiç kuşlar göç falan yapmıyor mu? Neden ulaşamadım ben? Yayılmayı arttırmam lazım. Birazcık daha D N A ihtiyacımız varmış. Sanırım kaybedeceğim ama yine. Kuş yoluyla yayılmayı da geliştirelim. Evet. Hastalığımız Rusya'da yayılmaya başladı. İzlanda ve Danimarka'da hala hastalıklı insan yok. Baltık ülkeleri de yok oluyor. Tedavinin dünya çapında yüzde elli üçü bulundu. Bakalım bütün insanlık öldükten sonra hastalığı nasıl Danimarka'ya ulaştıracağız bilemiyorum. Ama dünyaya bakalım. Sağlıklı otuz sekiz milyon kişi varmış. kırk bir milyon hastalıklı. Dünyanın yedi milyarını yok etmişiz. Evet, oyunu hızlandıralım. Rusya tüm kuşları yok ediyor. Kuşlar da yok olmuş. Polonya hükümeti çöktü. Haliyle insan kalmayınca hükümetler çöküyor. Baltık hükümetleri düştü. Bakalım dünya nüfusuna. Hastalıklı yüz yetmiş altı bin kişi, otuz sekiz milyon insan hala sağlıklı. Nasıl ulaşacağız Danimarka'ya hiç bilemiyorum şu anda. D N A puanımız da yok. Kardan adam bütün taşıyıcıları öldürdü. Bazı sağlıklı insanlar kurtuldu. Yine Danimarka'ya ulaşamadan oyunumuzu kaybetmiş olduk. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle diyorum. Oyun yapımcılarının da söylediği gibi oyun ileri derecede bulaşıcı. Ellerinizi yıkamanızı tavsiye ediyorlar oyun bittikten sonra. Yıkayalım biz de. İyi günler.